Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte kaybettiğimiz her maç için 500 elmas harcayacağız. Öncesinde bir tane ücretsiz çarkımız var. Hemen onu bir çevirelim bakalım ne geliyor. Bugün kısmetimizde ne var arkadaşlar, göreceğiz. Evet, ne geliyor? Efsanevi paket mi? Uzun zamandır bu çarktan efsanevi paket çıkartmayı bekliyorduk arkadaşlar. Sonunda çıkartabildik. Hatta uzun zaman dediğim bu ücretsiz çark çıktığından beri hedefimiz efsanevi paket çıkartmaktı. Çünkü bu çarktaki en önemli ödül efsanevi paketti. Bugün sizlerle birlikte çıkartabildik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tabii ki efsanevi paketimizi şimdi vermedi. Şöyle bir oyunu yapıp geri dönelim. Yine vermedi. Birazdan verir arkadaşlar. Umuyorum ki verir. Genelde sonralardan veriyor. Şimdi ne dedik? Kaybettiğimiz her maç için 500 elmas harcayacağız arkadaşlar. Hızlıca maçımıza girelim. Siberjack ile oynayacağız. Umarım makrolardan, botlardan uzak bir maç yapabiliriz video boyunca. Evet, ilk baştan karşımıza bot geldi. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bot maçımız bitti. Yeni maçımıza geçiyoruz. Umarım yine bu tarz bir talihsizlik yaşamayız. Böyle bir bol şans diyelim bakalım. Yeni maçımıza başlıyoruz. Haydi bakalım. Karşımızda bir Paxio var. Şöyle bir yerden denemesi yaptık. Olmadı. Rakip bomba kullandı. Dodge'lamaya çalıştık. O da büyük kafasını kullandı. Haydi bakalım, ilk kiminki bitiyor. O bizden biraz daha geç kullandı. 12. seviye ise 12 daha geç biter. Evet, 12. seviyeymiş. Pardon, 12 demişim. 10. seviyeymiş. 2x gol atacaktı arkadaşlar. Onu da dodge'ladık. Dodge'layamadık mı yoksa? Evet, az daha gidiyordu 2x golü. Attırmayalım biz o 2x golü. Hayır hayır, dur. Tamamdır. Sıkıntı yok. Sanırım bir tane daha 2x golü var. Klon kalecisi de kocaman, bir şey de yapamıyoruz şu anda. Evet, klon kalecisi geçtiğine göre onu attırmayalım. Onu biz attırmayacaktık. Ah. O 2x'e bastı. 2x'i 2x olarak sayılmadı arkadaşlar. Bu tarz şeyler oluyor bazenleri. Maç 1-1 oldu. Haydi bakalım derken saçma sapan bir gol yedik. Sana biz şöyle bir gol atabilir miyiz? Evet, 2x golümüzü çok güzel bir şekilde attık. Bombayı kullanalım. 2x atalım artık. Rakip anladı özelleri kullanıyor. Yani kendisi kullandığı özelleri dodge'ladık. Güzel bir şekilde dodge'ladık. Sonrasında bizim kullanacağımızı anlayınca maçı bıraktı arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Özelleri iyi kullanabildik yani bu maçta. Yeni maçımıza geçiyoruz. Haydi bakalım.
Bu sefer kim geliyor? Oo, klan lideri geldi. Baklı karakter. Bol şans dedik rakibimize. Rakibimiz de bize güldü. Hala gülüyor. Bir başla. Oo, çift golü bastı mı? Yok. Basmamış. Tamam, sıkıntı yok. Sana şöyle bir yerden gol. Maçı 1-1 yaptık arkadaşlar. Saçma sapan zıplamalarım yüzünden saçma sapan goller yiyorum. Allah'tan yemedim şimdi. Evet, 2-1 yaptık maçımızı. Şöyle biz dodge'layalım da buzlamayı, ne olur ne olmaz. Ama 2x'e basmadı. Neyse, bir tane daha büyük kafamız var. Sıkıntı yok. Maçı 4-1 yaptık. Son 71 saniye. Evet, rakibimiz 4-2 yaptı maçı. 2 fark var. Bunu şöyle bir dodge'lama yapacağım. Çok güzel. 6-2 yaptık. Geliyor mu bir gol daha? Geliyor mu? Haydi bakalım. Evet. Ah be, 2x attırmasaydık. Neyse, zaten özellerimiz bol. 8-4 yaptık. Bu vakitten sonra özel kullanmayayım arkadaşlar. Çünkü rakibin özeli azdı. Bize göre biraz düşük rakip. Yani adaletsizlik olmasın fazla. Yani hemen hemen eşit miktarda özel kullandık sanırım. Bakayım 1, 2, 3, 4. 4 özelimiz kalmış. Toplam bizde kaç özel vardı? 6 oradan 9. Bir saniye, 5. Aynen arkadaşlar. Şu an tam eşit miktarda özel kullanmışız <laughs> hesaplarıma göre. İkimiz de toplamda 5 özel kullandık. Özel bakımından tamamdır. Bol şans diyelim. Farkı açmışız zaten. Yerden saçma sapan bir gol yedik. Rakibimiz oyuna devam etmek istiyor. 12'ye 7. Çevirdirtmeyelim maçı. 13'e 7 yaptık. Son 24 saniye. 14'e 7. Son 17 saniye. Evet, rakibimiz oyunu bıraktı <laughs> sanırım. Biz bol şans diyoruz. Adam bize küfür emojisi atıyor. Öğren de gel diyelim o zaman biz de ya. Yani ne diyelim? Adama bol şans diyorsun, adam sana küfür emojisi atıyor. Yani yenilmek bu kadar kötü bir şey değildir. Canım benim, ismin ne? Ronaldo mu? Niki neydi o arkadaşım? Bir dakika, şimdi öğreniriz. Sezonu da hiç kasmıyorum. Boss'muş. Patron demek. Pek patronluğunu göremedik. Küfür emojisi atıyorsun yenilince, böyle patronluk mu olur? Evet. Yeni maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim gelecek? Küfür emojisi atan mı? Öğren de gel atan mı? Makro mu? Bot mu? Derken karşımıza Flash Punk geldi. İsmini unuttum. Bize çıkmadığı için bir başla. Evet, rakibimiz oyunu bıraktı arkadaşlar. Sanırsam tanıdık bir rakip. Video izliyorsa buradan selam olsun. Teşekkür ederiz. Maçı saldığın için Shorter Reis. Bir daha bol şans diyelim. Gerçi sen çıktığın için göremeyeceksin ama bol şans dediğimizi. Neyse bakalım yeni maçımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim geliyor?
Arkadaşlar oyun cidden makrocularla dolmuş. Yani zevkine birkaç maç atayım diye arada bir giriyorum ve yine Shorter Reis geldi. Bol şans dedik. Bu sefer maçı biz salalım arkadaşlar. Evet bir kere o saldı, bir kere biz saldık. Tamamdır. Ne diyordum en son? Yani cidden zevkine oyuna gireyim diyorum arkadaşlar. Bot gel. Aman ne botu ya? Makro geliyor. Ve bir iki kere de değil yani. Diyorum hadi bu seferlik makro gelmiştir. Tekrardan gireyim. Tekrar makro geliyor. İşte iki kere yenilince zaten bot gelme mevzusu oluyor zaten biliyorsunuz. Evet 2x'ini attırmayalım. Attırdık arkadaşlar. Neyse bir dakika ben bu şeyde biraz konuştum. Attırmayacağım. Attırmayacağım. Haydi ilk ben kıracağım. İlk ben kıracağım. Kırdım ama attırabiliriz. Eyvah eyvah, özelleri berbat kullandık. 2x, 2x'e bastık, çok güzel. 4-2. Birazdan anlatacaklarıma tekrardan geleceğim de arkadaşlar. Rakip şu an içimizden geçme faslında. Ah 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 ah. Çok saçma oldu o. Şunu da biz... Oha abi ben ne kadar büyük saçmalık yaptım. Kır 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 kır. Kaleme gidiyor. Olamaz. Olamaz olamaz. Sensiz yarim. Arkadaşlar berbat bir şekilde kullandım özelleri. Sen şimdi o topu oyalayacak mısın kanka? Ya ciddi misin ya? Allah rızası için. <laughs> Neyse bakalım. 8-6 yaptık. 2 fark var arkadaşlar. Çevireceğiz ya biz bu maçı. Özelleri çok berbat kullandım ya. Hani öyle böyle berbat değil. Ama ben bu maçı çevireceğim arkadaşlar. 8-7 yaptık. Güzel. Bir fark kaldı. Şu topa ben niye vuramıyorum ya? Şuta basamıyorum. Maç 8-7. Kanka sen o topu oyalama ya. At da oynayalım güzelce. Ne gereği var Allah için ya. 8-8 tamamdır. Beraberliği yakaladık. Hayır. 8-9 saçma sapan bir gol yedim. Sana şöyle bir yerden gol atsaydık güzel olabilirdi ama atamadık. Kaybedersek 500 elmas harcıyoruz değil mi? Bak abicim şu topu oyalama Allah rızası için ya. Abi şu oyunu bırakacağım yemin ediyorum. Sinir stresten başka bir şey değil ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. 10'a 10. Son 2 saniye. Evet arkadaşlar beraberlik. Açıkçası ben bu maçı kazandım olarak sayıyorum. Beraberlik. Yani abi top oyalamak nedir ya? Oynamayacaksan girme oyuna abicim. Neden top oyalıyorsun? Kral 55XX. Kardeşim oynama bu oyunu. Ciddiyim. Eğer bu videoyu izliyorsan sen bu oyunu bırak. Oynama. Yani top oyalamak nedir ya?
Neyse bakalım, yeni maçımıza geçelim arkadaşlar. Yani berabere kalınca bir şey yapacağız diye bir şey demedim. Yani ben bu maçı açıkçası kazandı olarak sayıyorum. Çünkü adam top oyaladı. Kaç defadır top oyaladı. Zar zor beraberliği yakalayabildik. Neyse bakalım, yeni maçımıza geçiyoruz. Bu sefer kim geliyor? Evet, bu sefer Gök Muhafız geldi. Şöyle bir bol şans dileyelim rakibimize. Yeni maçımıza başlıyoruz. Bir başla. Arkadaşlar aslında ben bir maçı saldım. O maç için elmas harcamamıza gerek var mıdır ki ya? Neyse, hem berabere kaldığımız maç için hem de saldığımız maç için 500 elması biz harcayalım arkadaşlar. İkisinin toplamı bir kere kaybettik olarak sayılsın artık, ne yapalım. Saldığımız arkadaş bize saldığı için ben de ona saldım. Şimdi ayıp olmasın. Berabere biteni de siz izlediniz az önce yani. Adam top falan oyaladı. Yapacak bir şey yok. Ama ikisinin toplamı olaraktan ben bir kere 500 elmas harcayacağım. Evet, şu 2x, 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 2x çok güzel. 2x attık. 7-0 yaptık maçımızı. 7-1 oldu. Evet, rakibimiz oyunu bıraktı. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi ikisinin toplamını ben bir kere mağlubiyet olarak sayıyorum. Ve 500 elması şimdi sizlerle birlikte gidelim harcayalım. 500 elmasa ne yapabiliriz biz şimdi? Onu düşüneyim. 500 elması arkadaşlar aslında biz mega paket açsak çok güzel olacak da. 500 elmas harcayacağız dedik. 500 artı 300'den arkadaşlar biz gidelim bir mega paket açalım. Çünkü şöyle bir görev var. Bu görevi de yapmak istiyorum. Mega'yı açalım. 500'ün üstünde olacak. Ha, bu arada ilk başta çarkı çevirmiştik arkadaşlar. Efsanevi paketimiz gelmemişti. Marketteki efsanevi paket kısmına gelmiş. Hızlıca efsanevi paketimizi ilk başta bir açalım. Sonrasında 500 elmas harcama görevimizi yaparız. Evet, buradan 30 elmas aldık. Mustang aldık. Ruh avcısı aldık. Sonsuz mahkum aldık. Ödülleri al dedik. Şimdi 500 elmas harcayacaktık arkadaşlar. Fakat ben bunu 800 olarak yapmak istiyorum. Çünkü mega paket açmak istiyorum. Günlük görevlerden dolayı hızlıca mega paketimizi açalım. 115 tane kart. Haydi bakalım. Yani Mustang, ruh avcısı, sonsuz mahkum. Sadece bunlara kart alabiliyoruz sadece herhalde. Ve yetenek olarak da sadece 3x gol alabiliyoruz. Yani oyun cidden çok garip alemlere döndü arkadaşlar ya. Bu nedir? Evet, bir sonraki tamamlayabileceğimiz karakter Mustang. Yani ruh avcısı da yükseltilebilir dereceye geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Şu günlük görevler kısmından ödüllerimizi alalım.
Evet, maçlarda 10 süper güç kullan diyor. Onu da yapmışız. Şu klimayı kapatayım, dondum valla. Sezonda 9 maç kazan görevimiz var. O da 2 maç sonra tamamlanacak. Arkadaşlar ben bu makrolardan yoruldum artık. Videoya başladığımız daha 12 dakika oldu. 3 keredir videoyu kesiyorum. Makro geldiği için. Yani ben artık çünkü video içerisinde makrolara laf etmekten yoruldum. Artık yani makro geldiği zamanlarda videoluyu kesmeye başladım arkadaşlar. Bakalım sonumuz ne olacak? Yani gitgide oyundan soğumaya başladım bu makrolar yüzünden. Son zamanlarda inanılmaz derecede arttı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yeni maçımıza başlayalım bakalım. Zaten yakın bir zaman içerisinde farklı bir oyuna geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani Kafa Topu 2'ye yine devam etmek istiyorum. Sevdiğim bir oyun. Videosunu çekiyorum. Yani nasıl diyeyim, zevk aldığım bir iş. Hem videosunu çekmek hem de işte oynamak. Fakat bu makrolar beni cidden çok fazla bunalttı. Yine videosunu çekmeye ben devam edeceğim. Ama yakın bir zaman içerisinde farklı bir oyuna başlayabilirim arkadaşlar. Şu anda listenin ilk sırasında da Brawl Stars var gibi. Oynamamış arkadaşlara oynamalarını tavsiye ediyorum. Eğlenceli bir oyun o da. O şekilde evet, ilk golümüzü attık. Yani eğlenmek için giriyoruz oyuna, sinir stres olup çıkıyoruz arkadaşlar ya. Neyse, makro hakkında konuşmayacağım. Her video çünkü makro hakkında konuşa konuşa bıktım ben. Sizlerin de canını sıkmak istemiyorum. O yüzden maçımıza odaklanalım. Karşımızda Atlas Titan mı bu, Baron mu? Atlas Titan var arkadaşlar. Ben bunu Atlas Titan'la Baron'u karıştırıyormuşum ya. Yorumlardan gördüm de ben bunu normalde Baron olarak biliyordum <laughs> arkadaşlar. Meğerse bu Atlas Titan'ın 6. seviye haliymiş. Atlas Titan'ın 6. seviye hali bende yok. O yüzden Atlas Titan'ın 6. seviye halini bilmiyordum haliyle. Rakibimiz bir anda 4 parmağı mı döndü artık, ne olduysa iyi oynamaya başladı. Öğrendi gelini de dedi 2 gol attıktan sonra. Evet, 7-4 yaptık maçımızı. 8-4 yaptık. Ya hani her şeye eyvallah. İşte top oyalamaya falan filan eyvallah da arkadaşlar. 12 dakikada 3 makro gelmesi ne demektir ya? Yani eskiden bu kadar yoktu. Eskiden de hani makrolara falan çok sinir oluyordum. İşte hani hafiften oynama zevkimi falan bitiriyordu da artık inanılmaz derecede arttı arkadaşlar. Hani dedim ya, bugün girdim zevkine dedim oynayayım. Abi 3 kere girdim, 3 maçta makro geldi ya. Adam büyük şef. Daha oyuna başladı 3 ay olmuş. 3-4 ay olmuş. Makro kullanıyor. İçimden geçti adam yani. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Böyle arkadaşlar, bak bak son anda özel açtı rakibimizle. Seni çılgın. Şöyle bir golümüzü atalım. Öğren de gel diyordu bize. 11-6 yendik maçımızı. Yani o şekilde arkadaşlar, bilemiyorum artık. Bakalım halimiz ne olacak dediğim gibi. Evet, bu maçımızı kazandık. Yeni maçımıza geçelim hemen. Yeni maçımızda bakalım kim geliyor. Yani makro gelirse dediğim gibi arkadaşlar kesiyorum artık. Pek bir şey demek istemiyorum. Bu videoda da belki son olur makro hakkında bir şey dedim. O şekilde. Yeni maçımızda karşımızda bir sihirdar var. Bir başla. Oo, bizim eski taktiklerden birini yaptı rakibimiz. Ters yönle başladı. Ulan oynayamıyorum. Hadi geçsin artık ters yön. Şimdi mi geçtin ya? Tam geriye basacağım zamanda geçti. Golü yedik ama bir tane de attık. Haydi bakalım, maç 1-1. Şöyle bir gol. 2-1 yaptık maçımızı. 67 saniye var. 3-1 yaptık. Son 60 saniye. Yani şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Beni izleyen, makro kullanan arkadaşlar da var. Onlara tabii ki bir şey diyemeyiz. Bu Masoma'nın suçu. Yani onun bir el atması lazım. Ama ben makro kullanan arkadaşlara yine de bir şey söylemek istiyorum. Yani öncelikle oyundan herhangi bir zevk aldığınızı düşünmüyorum. Tabii az miktarda da olsa işte zevk alabilirsiniz. Hani yenmenin verdiği bir zevktir o da. Oynarken pek zevk vermez ama hani yenmenin katmış olduğu bir zevk olabilir bu. Ama emin olun siz bunu yaparken karşınızdaki insanlar hiç zevk almıyor. Aynı benim gibi ve ben gibi de çok kişinin olduğunu düşünüyorum. Karşınızdaki insanın zevk almamasını geçtim. Herkes oyunu bırakıyor arkadaşlar. Makro yüzünden oyunu bırakan çok tanıdığım var. Ve yorumlarda da çok fazla söyleyen var. İşte oyunda makro var, makrolar hep beni yeniyor, oyunu bıraktım falan diyen çok kişi var. Yani oyunun nasıl diyeyim, sadece makrolar oynayacak bir zaman sonra bu oyunu. O şekilde. Neyse bakalım. 2-1 yaptık maçımızı. Makro hakkında <laughs> konuşmayacağız dedik. Yine konuştuk ama neyse bakalım. Saçma sapan bir buzlama kullandım arkadaşlar. Neyse. 3-3 yaptık. Son 56 saniye. 4-3 oldu. Rakibin üstüne doğru giderken biz sana şöyle bir gol atalım reis. 5-4 yaptık.
Maç 6-4. Son 49 saniye. Küfür emojisi atıyor. Allah'ım abi, güzelce şu oyunu oynayan kalmadı mı cidden ya? Küfür emojisi attı, oyundan çıktı. Yani şu oyunu adabıyla oynamak isteyen, bak artık oynayan demeyeyim, oynamak isteyen gelse karşımıza çok güzel olacak. Sihirdar, bol şans diyelim. 3, 2, 1, başla. Evet, ilk golümüzü attık. Maç 1-0. 2-0 yaptık. Galaktro. Güzel nickmiş ha. Galaktro ne demek? Galaksar. <laughs> Galaxy. Tro. Tro ne oluyor? Evet, 3-1 yaptık maçımızı. Rakibin nickiyle uğraşırken maçı da kaybetmeyelim. 3-2 oldu. Sana şöyle bir yerden gol atabilirdik ama atamadık. Havadan attık. 4-2 oldu. Gayet güzel. Şöyle bir 2x'e bastık ama atamadık. Hayır. Gitti 2x'imiz artı buzlamamız. Sana şöyle bir yerden atamadık. Havadan geliyor mu? Ben bu maçı kaybetmek istemiyorum. 5-3 oldu. Özellerimizi biraz kötü kullandık ama inşallah kaybetmeyeceğiz derken eyvah eyvah arkadaşlar, özelleri cidden ben çok berbat kullandım. Ya ilk özele ben basınca nedense çok berbat kullanıyorum ya. Rakibi beklesem daha iyi olacak bu özel <laughs> konusunda. Evet. Büyük kafamız bitti ve rakibimiz golünü attı arkadaşlar. Şöyle bir dodge'layalım. Dodge'ladık, çok güzel. Maç 6-4. Şöyle yine bir dodge'ladık. 2x'ini attırmadık arkadaşlar. Çok güzel maç. 7-4 bu sefer attırmasak çok güzel olabilir ama attıracağız mecbur. Dodge'layacak bir şeyimiz kalmadı. Biz de seni... Hayır. Maç 7-7. Şu golü atalım. 8-7 çok güzel. 17 saniye. Yemeyeceğim. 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 Yerden değil havadan güzel bir gol attık. Son 12 saniye var. Yerden yine saçma bir gol yedik. 9-8. Çok güzel. 10'a 8. Son 5 saniye. 5 saniyede 2 gol yemememiz lazım. Evet. Maçı kazandık arkadaşlar. Güzel bitti bak. Tam dedim hani adabıyla oynayan birisi gelsin karşımıza. Rakibimiz güzel oyuncuydu ve adabıyla oynadı. Bak yenildiği halde bol şans dedi. Bu her baba yiğidin harcı değildir. Yani adabıyla oynayan insan bunu yapar. Yenilse de bol şanslar arkadaşlar. Buradan Galaktro kardeşimizi özel olarak tebrik ediyorum. Bu video içerisinde herhalde adabıyla oynamış olan ilk rakibimizdi. Videomuz Şu anda 12,5 dakika öncesinde vardı. 9 dakikada şimdi var arkadaşlar. Yani ne yapmış oldu? 21 dakika yapmış oldu. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin demeyeceğim çünkü büyük ödül var. Öncelikle büyük ödülü alalım, sonrasında kendinize çok dikkat edin diyeceğim. Reklam izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. 5 zümrütümüzü topladık. Büyük ödülde efsane bir paket ve 25 menajer parası. Onu da hızlıca alalım. Evet, efsane bir paketimizi hızlıca açtık. Mustang'in 235 kartı oldu ve 42'de elmas kazandık. Artı 3 çift goller falan filan, 25 menajer parasını da aldık. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.